Siyasi partilerin gündemleriyle devam edelim. Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yaşanan su tartışmasına ilişkin konuştu. Su fiyatlarını değil, su krizini tartışın diyen Bingöl, Eskişehir'i bekleyen su krizine dikkat çekti.
%16'sının içme suyu ve kullanmada, %11'inin de sanayide kullanılması su krizinin nedenlerini açıklayan temel yapı taşlarından biridir.
Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, Eskişehir'de ve Türkiye genelinde giderek derinleşen su krizine ilişkin açıklamalarda bulundu. Su fiyatları üzerinden yürütülen tartışmaların asıl sorunu gölgelediğini belirten Bingöl, esas meselenin suya erişimin her geçen yıl azalması olduğunu vurguladı.
Tarımsal sulamada hala açık salma sulama gibi yöntemlerin yaygın olması suyun en büyük. Eskişehir Büyükşehir Meclisi'nde su fiyatlarının yüksekliği, azlığıyla ilgili tartışma oldu ama bence bugün tartışacağımız konu su fiyatları değil. Suya erişimin azaldığı ve 2030 yılında Eskişehir'in ciddi bir su problemi yaşayacağını defalarca ifade ettim. Buna yönelik tedbirlerin alınması lazım. Yoksa 30 tane büyük şehir içerisinde Eskişehir su fiyatlarında 13. sırada da demek bir başarı değil.
Bingöl, yeni su kaynaklarının bulunması gerektiğini ifade etti.
Ben daha önce Porsuk'tan vazgeçilmesi diye, geçilmeli diye bir cümle kurmuştum. Çünkü Porsuk gerçekten içerisinde bulunan kimyasallardan ötürü arıtma masrafları çok yüksek. Dolayısıyla bu su maliyetini artırıyor. Ama ben eski daha önce bir ifademi de kullanmıştım. Burada tekrar ediyorum. Ayda 25 milyon üzerinde elektriğe para ödüyor. Bu çok büyük bir rakam. Eski bir elektrik tesisi kurduğunda su maliyetleri %40 oranında düşer. Dolayısıyla su maliyetlerini düşürecek tedbirler başka ama esas su kaynaklarını bulmak bambaşka bir şey. Bence burada fiyatlar elbette önemli ama su kaynakları, yeni su kaynakları bulmak zorundayız. Buna yönelik de ben çözüm önerileri ortaya koymuştum. Özellikle Sakarya başından daha önceki dönemlerde ifade ettik. Oradan Eskişehir'e o suyun getirilmesiyle ilgili bir çalışma olmalıydı. Gündeme geldi, tekrar gündemden düştü. Efendim işte orada su debisi azaldı gibi ifadeler kullanılıyor. Elbette orada bilinçsiz bir tarım yapılırsa su debisinin, suyun azaldığını biz de görüyoruz. Ama netice itibariyle Seyit Gazi Ovası'nın yeraltı suyu kaynağı çok büyük bir rezerv var orada. O oradan mutlaka istifade edilmelidir diyorum. Yani bugün maalesef Eskişehir yerelinde de olaya baktığımız zaman aslında konu bu yönleriyle değerlendirilmesi gerekirken su fiyatlarının pahalılığından dem vuruluyor. Bence tabii evet, Eskişehir'de gerçekten su fiyatları pahalı. Ama bir kaynak olmadığı müddetçe dolayısıyla siz arıtma masraflarını çok öderseniz maliyetler artar.